Merhaba futbol menajer severler. Kanalımın ilk kariyerine hoş geldiniz. Futbol Menajer iki bin yirmi dörtte sizlerle birlikte yöneteceğim takım, Fransa'nın başkenti Paris'ten Paris Football Club ya da bilinen adıyla Paris F C olacak. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulan bu kulüp, mavi ve siyah renkleriyle tanınır ve maçlarını yirmi bin kişilik kapasiteye sahip Stade Sébastien Charléty'de oynuyor. Şu anda Lig ikide mücadele eden Paris F C, tarihinde P S G ile iç içe geçmiş bir hikayeye sahip. bin dokuz yüz yetmiş yılında Paris F C ve Stade Saint-Germain birleşerek Paris Saint-Germain'i oluşturmuştu. Ancak bin dokuz yüz yetmiş ikide Paris F C, P S G'den ayrılarak bağımsız bir kulüp olarak yoluna devam etti. Kulübün günümüzdeki amacı Lig bire yükselmek ve Paris'te futbolun iki büyük gücünden biri olmak. Bu macera boyunca Paris F C'yi zirveye taşımak için transferler yapıp genç yetenekleri keşfederek takımımızı maçlara hazırlayacağız. Amaç sadece ligde iyi bir performans göstermek değil, aynı zamanda Avrupa kupalarında da adımızdan söz ettirmek. Bu yolculukta karşılaşacağımız zorluklara, yapacağımız hamlelere ve elde edeceğimiz başarılara hep birlikte tanık olacağız. Bu heyecanlı maceraya bir sonraki videomuzda başlayacağız. Benimle birlikte bu heyecanlı yolculuğu takip etmek için abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Paris F C'nin muhteşem doğuşunu, Lig ikiden Lig bire uzanan yolculuğunu birlikte yaşayalım. Avrupa kupalarında adımızdan söz ettirmeye hazır mısınız?